Bugün size karnabaharlı, harika, tavuklu, beşamel soslu çok güzel bir karnabahar yemeği yapacağım inşallah. Bakın karnabaharım çok güzel. Artık buralarda karnabaharlar çok ucuzladı. Bakın tazecik daha yaprakları bile. Şimdi işimize e, tavuklarımızı ocağa koyarak başlayacağız. Şimdi e, böyle güzelce düdüklümüze koyduk. Azıcık yağ koyup birazcık çevireceğim. Ondan sonra sıcak suyunu koyacağım ki lezzetli olsun diye sevgili dostlar. Azıcık yağ gezdireceğim ve güzelce de yağda bir çeviri vereceğim. Ondan sonra da suyunu koyacağım. Şöyle biraz su koydum ve güzelce haşlayacağım sevgili dostlar. Bir tavuk olacak. Şimdi bu şeyin hepsini kullanmayacağız tabii ki de. Bakın sevgili dostlar, şöyle tek tek ayırıyorum. Gücümün yettiği kadar. İhtiyacımız kadarını alacağız. Gerisini değerlendireceğiz tabii ki de. Ben bunu çok seviyorum sevgili dostlar.
Bize bir değişik daha yemeğini göstereceksin eminim.
Evet.
Görüşürüz.
Bakın şöyle kafasından aşağı, bir de tam böyle. Eğer daha küçük istiyorsanız da bu şekilde bölebilirsiniz. Ben bölüp size hazırladım buraya. Bunu da size nasıl bölündüğünü gösteriyorum. Çok zamanınızı almamak için. Bakın gayet güzel oldu. Şimdi bunları sıcak suda haşlamaya gidiyoruz sevgili dostlar. Suyumuzu atıyoruz. Sonra da arkasından yıkamış olduğumuz karnabaharları, ayıklayıp yıkamış olduğumuz karnabaharları suyumuzun içine salıyoruz şöyle. Bakın sevgili dostlar, bu boy üç tane patatesimiz var. İkisini doğradım. Birinin de nasıl doğrandığını sadece size göstermek amaçlı bıraktım. He. Ay kaçtı sevgili dostlar, ne yapayım? İşte bu şekilde küp küp doğruyoruz. İşte buraya doğradım, hazırladım bakın.
Bakın sevgili dostlar, şöyle kontrol edelim. Bayağı pişmiş. Şimdi ne yapıyoruz? Sıcak sudan çıkartıyoruz. Ben dostlar şimdi patateslerimizi de suya salıp birazcık haşlayacağız. Şöyle yumuşayana kadar. İşte patateslerimizi de çıkarttık sevgili izleyicilerim. Bakın ne kadar güzel pişmiş. Dostlar şimdi birazcık sıvı yağ koyuyorum. Şöyle ne kadar diyelim? Yarım çay bardağı kadar. Şimdi sıra geldi beşamel sosumuzu yapmaya. Bakın bundan iki kaşık un. Şöyle tavamıza koyuyorum. Güzelce karıştıra karıştıra kavuralım bakalım. Sevgili dostlar, bir kaşık un daha koydum. Toplamda üç kaşık oldu. Yani biraz azmış gibi geldi bana da ondan ekledim sevgili dostlar, yanlış anlamayın. Güzelce iyice bir kavuralım bakalım. Unumuzu şu pembeleşene kadar değil, böyle un kokusu gidip böyle kavurma kokusu gelene kadar kavuracağız. Ve şimdi de ne yapıyorum? Bir bardak sütümü azar azar ilave ediyorum. Hepsini birden dökmüyorum sevgili izleyicilerim. Bakayım kaç bardak süt gideceğini göreceğiz. Bir bardak süt daha ilave ettik sevgili dostlar. Şimdi bunu iyicene yedirene kadar devam karıştıracağız Allah izin verirse. Dök. Böyle yavaş yavaş sütünü yedire yedire pişireceğiz sevgili dostlar beşamel sosunu. dört bardak oldu sevgili dostlar şeyimiz, sütümüz. İnşallah pişirmeye devam edeceğiz. Koy. Tamam, şimdi bunu yavaş yavaş karıştıra karıştıra pişireceğiz sevgili dostlar. Piştiğinde görüşürüz. Bakın çok kıvamlı ve güzel bir beşamel sosumuz oldu. Şimdi bunun üstüne biraz da kaşar peynir koyacağız.
Be- kaşar peynir ve beyaz peynir.
Evet, biraz da tereyağı. Bakın tereyağı da bunun içindeydi. Hepsini üst üste koydum. Ve şimdi bunu karıştırmaya devam edeceğiz pişirmeye.
Krem peynir. Ondan sonra bir de kaşar peynir.
Evet. Bakın gayet güzel oldu. Oo, çok gitti. Biraz da herkes isteğine göre e, karabiber koysun lütfen.
Tuzu
Tuzunu herkes kendine göre atsın. Ben peynir tuzlu diye tuz atmadım. Çünkü peynirimiz biraz tuzlu. Onun tuzunun yeterli olacağını düşündüm. Bakın gayet güzel bir beşamel sosumuz oldu. Şimdi sevgili dostlar gelelim etlerimizi ayıklamaya. Şu şekilde, çok büyük de değil, küçük de değil. Bu şekilde ayıklıyorum. Şöyle kenarına koyacağım tepsimizi. Tavuğumuzu diktik buraya. Şimdi evet parçaladık.
parçaladık.
Karnabaharımızı koyduk. Ve üzerine de neyimizi koyduk? Patatesimizi koyduk. Şimdi böyle hepsini bir güzel bir harmanlayalım. Gerçi şimdi harmanlayacağız nasıl olsa. Şimdi de üzerine beşamel sosumuzu dökeceğiz. Ama önce şöyle bir karıştıralım. Herhalde biraz kabuk bağlamış. Beşamel sosun en büyük özelliği budur zaten. Bakın sevgili dostlar, her yerine gelecek şekilde döktüm. Güzelce harmanlayalım. İyice birbirine yiyene kadar harmanlayalım beşamel sosumuzuna. Eşit bir şekilde dağılsın hepsine. Bir yerinde az, bir yerinde çok değil. Her yerinde olmalı. Hepsine değmeli. Şimdi fırınımızı da yakalım sevgili dostlar. Fırınımızı iki yüz dereceye getirelim.
Bakın iyicene harmanladım. Karıştırdım ve şimdi de şöyle ne yapıyorum? Mümkün olduğu kadar düzeltmeye çalışıyorum. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi kaşar peynirimizi şöyle güzelce üzerine eşit olarak dağıtıyoruz yine. Ve şimdi fırın yolculuğumuz başlasın.
Karnabaharla tavuğu çok birleştiremeyecekler.
Evet, ama çok nefis bir yemek olacak. Gerçekten pişirdiklerine değecek. iki yüz derecede ortayı göze koydum ki altı üstü bir pişsin diye. Böylece tamam. Bakın sevgili dostlar, şu şekilde yapıyorum ve şöyle almaya çalışacağım. Bakın gerçekten mükemmel oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.